Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sahne üzerinde belli hareketleri nasıl yapabileceğimizden bahsediyor olacağım. Öncelikle geçen dersten kalan bir özellik var size anlatmak istediğim. Şimdi sol üst kısma gelip Edit, Preferences'a tıklıyorum. Burada size sahnede yapabileceğiniz belli değişiklikleri göstermiştim. Burayı çok kurcalarsanız hani sahneyi eski haline getirmek isteyebilirsiniz. Bazen işler çığırından çıkıyor. Hani ilk rengi neydi, nasıl geri dönerim gibi aklınıza takılmış olabilir. Bunu şu sol alttaki 3 çizgiye tıklayıp Load Factory Preferences, yani fabrika ayarlarına geri dön kısmına tıklayarak emin misin diye soruyor. Tekrar üzerine tıklıyorum. Şu anda Blender fabrika ayarlarındaki sahne görünümüne geri dönüyor. Değiştirmek istediğim birkaç ayar var. Onları yapıp devam edeceğim. İstediğim ayarları yaptım. Konumuza geri dönebiliriz. Şimdi sahne üzerinde nasıl hareket edeceğimizden bahsedelim. Öncelikle yaptığım tüm işlemleri sol alttaki kısımdan görüyor olacaksınız arkadaşlar. Sola tıkladım. Sol taraf kırmızı oldu. Sağa tıkladım. Yine sağ kırmızı yandı gördüğünüz gibi. Mesela N tuşuna basıp yandaki menüyü açtım. Burada N yazıyor. Buradan takip edebilirsiniz nasıl yaptığımı. Öncelikle sahne etrafında nasıl döndüğünüzden bahsedeyim. Mouse'un tekerleğine basılı tutmanız yeterli. Bu şekilde basılı tutuyorum. Objemin etrafında böyle rahatlıkla dönebiliyorum. Objeme mouse'un tekerleğini yuvarlayarak bu şekilde yaklaşıp uzaklaşabiliyorum. Ayrıca sahnede sağa ve sola gitmek isterseniz Shift'e basılı tutup mouse'un tekerleğine basarsanız bu şekilde istediğiniz yere gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bununla birlikte sahne etrafında dönme hareketini şuradaki kısma basılı tutarak da yapabilirsiniz. Burada eksenleri daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Aynı zamanda mouse'un tekerleğini kullandığınız yakınlaştırıp uzaklaştırma hareketini şuradaki artı butonuna basılı tutarak ileri ve geri yaparak mouse'umu yaklaşıp uzaklaşabiliyorum. Ayrıca az önce gösterdiğim Shift'e ve sol tuşa birlikte basarak hareket ettirme olayını da buradaki el butonuna basılı tutarak bu şekilde yapabiliyorum. Soldaki bu menüyü kullanacağız aktif olarak. Soldaki menüyü T kısa yolunu kullanarak kapatıp açabilirsiniz. Sağdaki menüyü de yine N tuşuna basarak açıp kapatabiliyorsunuz. Bu menüyü de kullanıyor olacağız. Şimdi birkaç önemli şeyden daha bahsetmek istiyorum. Klavyemin sağ tarafındaki numpad tuşlarından örneğin 8'e basıyorum. Bu şekilde objeyi yukarı doğru döndürüyor. 2'ye basarak aşağı doğru açıyı görüyorum. 4'e ve 6'ya basarak da sağa ve sola bu şekilde döndürebiliyorum. Burayı da kullanabilirsiniz. Yani burası da işinizi görür. Bununla birlikte birkaç özellik daha var anlatmak istediğim. Yine numpad kısmından 7'ye basarak objenin üstten görünümüne geçebiliyorsunuz. Aynı zamanda 9'a basarak da alttan görünüme geçebilirsiniz. 1'e ve 3'e basarak da önden ve sağdan görünüşü yakalayabiliyorsunuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Numpad kısmını aktif olarak kullanabilirsiniz. Tabii bu açılardan çıkmak için yine mouse'un tekerleğini kullanarak bu şekilde döndürebiliyorum.
Bunun dışında son bir şey var anlatmak istediğim. Eğer burada çalıştığınız sahneyi kaybederseniz, mesela çok uzaklaştınız, sahne artık görünmüyor. Numpad'in üst kısmında Home tuşu var. Home tuşuna basarsanız bu şekilde çalıştığınız sahneyi sizin için geri getiriyor. Bunu aynı zamanda sol üstteki View, Frame All veya Frame Selected kısmından da yapabiliyorsunuz. Frame Selected size seçili olan objeyi, Frame All ise tüm sahneyi getirir. Bu kısım için bu kadar yeterli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.